Hadi gel sen.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ata, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabi burada Elif ve İpek değil mi? Adım İpek. İpek var. Bugün bun...
Bir de burada koskocaman at.
ya bunların bilmediği bir şey oynayacağız. Ben
Ne? Hayır bana bak.
la yerde lav var.
Oley.
Süper.
Yerde lav var ama bak bu tabletim yanmıyor. Yani kamera yanmıyor.
Tamam, süper.
Yani şimdi arkadaşlar ben bir, iki, üç dediğimde lav gelecek ama lav gelince yere ayağını şöyle basan kaybediyor.
Basit. Al. Okey.
Tamam mı? İşte ne bileyim şöyle bir gıdım kala kaybediyorsunuz.
Yani şöyle basar.
Tamam mı?
Şu kadar bile olsa kaybediyorsun.
Evet.
Şu kadar bile o.
Evet. Yani oyunun amacı gayet de bu. Anladınız mı?
Anladım. Hadi başlayalım.
O zaman hadi başlayalım.
Tamam.
İsterseniz kaydırağa kim geçsin? Bence ben geçerim. Ben geçerim.
E, ben geçebilir miyim?
Elimi gördüm lan.
Tamam, ben de e, ben de bir yere geçmek istiyorum. Ben yatağa ben yatağa geçmek istiyorum.
Ananı. Tamam ben de buraya geçeceğim.
Tamam.
Oo zaten burası iyi okey.
Buraya yatak olduğu için çok şey.
Ama gözükmüyorsun ha. Tamam.
E tamam ben o zaman o zaman ben burada durayım. Yok.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Lav geliyor. Bir, iki, üç. Lav, lav gelsin demedim, o yüzden düşebilirim.
Hadi.
Lav gelsin.
Daha geldi. Şu an e, yere bir şey atıp e, gelebiliyor muyuz? Yani yere bir şey atıp.
Yani, yere bir şey yapsan on saniye üzerinde, eğer on saniyede fazla durursan e, kaybediyorsun.
Tamam.
Oh.
Bir dakika, bir dakika, bir yöntemim var.
<laughs>
Ben yerden memnunum.
Elif. Elif sen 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 sen.
Erika Gox Gox.
Ben buradan memnunum.
Arkadaşlar.
Tamam. Ama ben de buradan memnun değilim.
Gel yanıma.
Nasıl gel.
Ben buradan bile atlarım.
Buraya otur.
Şu battaniye bana lazım.
Lan İpek.
Kamera.
Ya da buraya gel.
Battaniyeyi şuraya ser.
Ya sen benim rakibimsin diye sen.
Hayır rakibin değilim. Takımız biz. Anladın mı? Tamam. Tamam ben buraya geçtim.
İstersen böyle.
Tamam bir dakika, ben kameranın oraya geçeceğim. Selam arkadaşlar, buradayım.
Yalnız İpek, İpek yalnız şu an sandalyenin üzerinde, kameranın üstündeki sandalyenin üzerinde sandalye var ya, sandalye.
Kamera yanmıyordu değil mi?
Ona ne demek? Lan bizi çeksin.
Kamera.
Yalnız bir kere yere basma hakkınız var.
Var mı?
Evet var. Ve ben onu kullandım bile. <laughs> Sen de yalnız, yalnız onu var ya istediğin.
Bekle, oyun orada.
Ha?
Elif. Mutfakta adam bir şey var. Derin sunun biberonun.
Nereye?